Sevgili arkadaşlar, e, engelli adayları ilgilendiren bir gelişme e, var. Ö S Y M e, bugün engelli adayları e, bazılarının bunu e, çünkü bir e, öğrencim gönderdi. E, puanlarında değişiklik yapılmış sevgili arkadaşlar. Ek puan verilmiş. E, görüyorsunuz bakın burada e, doğrular, yanlışlar, yani aynı adayın ve zaten en altında da ne diyor bakın. Sınavınızın değerlendirilmesi, engel türünüz, engel dereceniz dikkate alınarak yapılmış ve ek puanınız Y K S puanlarınıza yansıtılmıştır diyor. E, adayın ilk puanı e, bu şekilde bakın. E, sözelde altı yüz elli bin, eşit ağırlıkta sekiz yüz yetmiş sekiz bin e, e, sıralaması gözüküyor. E, daha sonra bu düzeltme yapıldıktan sonra sıralaması dört yüz doksan yedi bine, sözelde e, eşit ağırlıkta da altı yüz doksan altı bine düşüyor. E, yani sekiz yüzden altı yüze düşmüş. Yine T Y T'de bir milyon yüzden ne olmuş? dokuz yüz on bine inmiş. E, bu şekilde çevrenizde e, engelli olup da sınava giren arkadaşlarınız varsa, hani belki haberleri yoktur, duymamışlardır. E, onlara da haber verirseniz e, iyi olacaktır sevgili arkadaşlar. Hani onlar belki eski e, sıralama ve puana göre tercih yaparlar ya da yapacaklarını düşünürler. Yeni puanların güncellendiğinden haberleri yoktur. E, yazık olur çünkü az biz e, yani az bir e, sıralama değil bakın. Hani dört yüz doksan yedi bin yeni hali, eski hali altı yüz elli bin, yani bir yüz altmış yüz yetmiş bin sıralaması düzelmiş gözüküyor. E, bu şekilde olan arkadaşlarınız, engelli arkadaşlarınız varsa sınava girmiş olan, dediğim gibi onlarla bu bilgiyi paylaşmanızı e, rica ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.